Uzun <laughs> bir aradan sonra tekrar yayındayız inşallah. Neden bu kadar uzun süre ara vermek zorunda kaldık? Çünkü Ankavita diye biliyorsunuz on yıllık üzerinde çalıştığımız bir proje var. Network Marketing. Hem para kazanma herkesin, ev hanımlarının, öğrencilerin, işsiz insanların, herkesin veya çalışıp da yan gelir elde etmek isteyenler için çok güzel bir imkan. Sürekli değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik, çalıştık, çalıştık. Nihayet sonuna geldik inşallah. Bununla ilgili elli çeşit yeni ürün ürettik. Daha çok hijyen, kozmetik vesaire vesaire. Şubat'ın sonuna, Mart'ın başına gibi inşallah halledeceğiz, <laughs> başlayacağız. on yıllık bir çalışma. Çeşit çeşit ekiplerle çalıştığımız için çok uzun sürdü. Ve vatandaşın menfaatine olsun, herkes bu işten para kazansın diye düşündüğümüz için ince eleyip sık dokuduk. Çok zaman aldı. üç tane farklı algoritmayı webmasterımız karıştırarak, değiştirerek, dönüştürerek çok faydalı bir şeyler yaptı. Bu nedenle yoğun çalışıyoruz laboratuvarda. Diğer mühendisler genellikle kozmetik ve hijyen ürünleri üzerine çalışıyorlar. Yeni bir mühendis daha aldık. Azerbaycan'dan çok tecrübeli bir arkadaşımız. O da katıldı. O da çalışmalarına başladı. Ben de tabii bitkisel gıda takviyeleri ile ilgili çalışma yapıyorum. Havlıcanı biliyorsunuz bir ay, bir buçuk ay önce üretmiştik. Süperkritik. Şimdiden çok güzel yorumlar aldık. Aa, romatizmanın tedavisini hızlandırdı. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji gibi her türlü romatizma, gut, behçet gibi rahatsızlarda şimdiden çok güzel yorumlar alıyoruz. Keşke önce üretmiş, üretseymişsiniz diyenler de var. Fakat havlıcanı biz romatizma için ürettik ama son yapılan çalışmalarda çok enteresan buluşlar yapılmıştır. Güney Kore kansere karşı, kemik kanserine, lösemiye karşı etkili olduğunu bir çalışmayla belgelemiştir. Profesör Doktor Ki Shuk Sim, Chung Jö Lee, Nem Hui Yim gibi bir ekip lösemiye, kemik kanserine karşı etkili olduğunu belgelemiştir. İran Tahran'da yapılan bir araştırmada ise epilepsi ve ateşli havaleye karşı etkili olduğunu yapılan klinik araştırmalarla belgelediler. Halk arasında eskiden beri şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, iştahsızlık, mide asidi zafiyeti, safra artırıcı olarak, romatizmaya karşı, guta karşı, bronşita karşı, cinsel gücü artırıcı olarak vesaire vesaire zaten eskiden beri kullanılıyordu. Bu yeni çalışmalar çok güzel çalışmalar var. Ee, isteyenler PubMed'den Latincesini Alpina officinarum diye yazarak bakabilirler. Burada havlucanla ilgili çok detaylı bilgiler var. Çalkalıyorsunuz her seferinde bir çay kaşığı. Fazla almaya gerek yok. Çok çok etkili. Burada vasküler yani kalp damar rahatsızlarına iyi geldiğine dair başka bir çalışma var. Diyabete karşı etkili olduğuna dair başka bir çalışma var. Çok çalışma var. Evet. Yani vakti olan bakabilir. iki yüz on iki klinik araştırması var. Şimdi havlucandan sonra anason ve rezene ürettik. Anason da şişkinlik, hazımsızlık, gaz gibi sorunlarda çok çok etkili, çok güzel ürün. At kestanesi, variz, venöz yetmezlik. Klinik araştırmalarla at Kestanesinin zaten etkisi ispat edilmiştir. Ben yıllar önce kitap yazarken vaktim olmuyordu. Spor yapmaya, koşu, spor, bisiklet sürme, o bu şu. Masa başından ayrılamıyorum. Çok yoğun, tempolu çalışıyordum. Baldır ve bacaklarda ağrılar, kramplar hissetmeye başladım. Oo, ne oluyor dedim. Hemen at kestanesini rendeledim. Sirkenin içerisine doldurdum. Biraz bekledikten sonra birkaç gün, altı hafta beklemek lazım aslında. Her gün birkaç yudum içtim. Bitti gitti. Baldır ve bacakta venöz yetmezlik, varis, derin ven trombozu, kaşıntı, kramp, huzursuz bacak sendromu çok çok etkili. Evet, biz bunun at kestanesinin biliyorsunuz kapsülünü üretiyoruz. Şimdi bunun süperkritiğini de ürettik. Haftaya inşallah satışa sunacağız. Cüce palmiye. Cüce palmiyenin birleşiminde binlerce etken madde var da steroller, beta-sitosterol, beta-sitosterol üç O, beta glikoz, sitosterol, glikozit, sito palmitik vesaire vesaire, kempesterol, birçok etken madde var. Sterol türevleri. Bu aynı kortizon gibi etki yapar ama kortizon gibi tehlikeli değil. Kortizon kemikleri eritir, hafıza zayıflatır, deriyi inceltir. Rahmetli Ecevit'e verdiler kortizonu, verdiler kortizonu. Adamın kemikleri cam kemik oldu. Merdiven çıkamıyordu. Asansöre binemiyordu. Dört kişi taşıyordu adam. Kendi doktoru. Allah bilir ama ha, bilerek mi isteyerek mi yaptı, zorla mı yaptı anlamıyorum. Neyse. Yani bu beta-sitosterol ne yapıyor? Prostatta iki tane enzim var. Redüktaz ve aromataz. Bu enzimler erkeklik hormonu testosteronu, kadınlık hormonu östrojene dönüştürüyor. Böylece prostat büyüyor, büyüyor. Östrojen hormonu prostatta büyüyor, çoğalırsa ne olur? Erkeklik hormonu azalırsa kadınlık hormonu çoğalıyor. Prostat kendini göğüs gibi algılamaya <laughs> başlıyor. Yani tuhaf bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi Avrupalılar, Amerikalılar cüce palmiye üretiyor da ne yapıyor? Sadece cüce palmiyenin ekstraktını koyuyor. altmış miligram, yetmiş miligram. Bitti. Biz ne yapıyoruz? iki yüz elli miligram cüce palmiye ekstraktı koyuyoruz. Artı at kuyruğu ekstraktı, yoğurt otu ekstraktı, üzerlik ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, akgünlük ekstraktı, efendim nar kabuğu ekstraktı, yakı otu ekstraktı, ısırgan otu ekstraktı, ayrı kökü ekstraktı. Biraz safız. Yani Avrupalı, Amerikalı elli miligram, yüz miligram etken madde koyuyor içerisine. Zapalmetto. İsterseniz Amazon'dan bakabilirsiniz. Biz de bakalım. Zapalmetto yüz altmış miligram. Biz ne yapmışız? iki yüz elli miligram. Ve geri tarafı ne? Dolgu maddesi. Pirinç nişastası. Pirinci çok seviyorlar Amerikalılar. Her şeye pirinç nişastası koyuyorlar. <laughs> Amerika'daki üretilenin bir faydası olmaz. Sadece cüce palmiye ekstraktı. Geri kalan ne? Dolgu maddesi. Biz ne yapıyoruz? on çeşit ekstrakt koyuyoruz. Cüce palmiye ekstraktı zaten iki yüz elli miligram. Geri kalanı at kuyruğu, yoğurt otu, üzerlik, efendim, zeytin yaprağı ekstraktı, akgünlük ekstraktı. Akgünlükle at kuyruğu ayrı şeyler tabii. Nar kabuğu ekstraktı, yakotu ekstraktı, ısırgan otu ekstraktı, ayrı kök ekstraktı vesaire. Artı kremberi. Kremberi turna yemişi olarak geçiyor Türkçesi. Evet, bu cüce palmiye haricinde yeni bir ürün daha ürettik. O da yaban mersini süperkritik. İlle yaban mersini üret süperkritik. Yoğun istek üzerine onu da ürettik. Yaban mersini süperkritik ürettik. Yaban mersini gözle ilgili dünyada En etkili bitki. Yaban mersinin meyvesinin kurutulduktan sonra destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı kullanılır. Paris Ünlü Tıp Fakültesi Üniversitesi'nden Robert Profesör Doktor Robert Benefica ve Michel Robert tarafından yapılan araştırmalarda her türlü göz rahatsızlığına karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Profesör Doktor Horst Huisman şeker hastalarında nöropati, yani gözde meydana gelen hasarı, polinöropati iyileştirdiğini, gözdeki hasarı iyileştirdiğini belgelemiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten Avrupa'da çok çok yaygın olarak kapsülü damlası drajesi üretiliyor. Retina çökmesi, retina delinmesi, retina içindeki sıvının azalması, katarak, glokom, makula dejenerasyonu, konjektivit, karanlık aydınlık arasında görmede uyum sağlayamama vesaire vesaire. Ben yıllar önce, kırk yıl önce gece araba sürerken ışığın etrafında halka görüyorum. Doktora gittim. Dedim ki bu nedir? Muayene etti, silindir. E ne silindir ne? İşte glokom gibi. Gözün basıncının deformasyonu bozulması nedeniyle bakmış olduğun cisim makulaya değil makulanın hafif yanına yansıdığı için böyle bir sorun var. Ne yapacağız dedim. on binde bir kişide olan bir hastalık bu, tedavisi yok. Mümkün değil. Öyle mi? Ha, iyi. Ben de sadece o zaman iksir var. Başka bir şey yok. kırk yıl önce. Şimdiki adı Limsa. O zamanki adı iksir. Ne yapıyoruz? Çalkalıyoruz. Üstüne dökebilir. Bütün damarlar açıyor. Beyin damarlarını, kalp damarlarını, göz damarlarını, kulak damarlarını. Tabii göz, kulak damarları nedir? Çok hassas. Çok çok ince. Öyle angstrom çapında damar var. Angstrom, angstrom. Kıldan bin kat ince damar var. Yani orada sorun oldu mu Allah korusun gitti bitti. Göz, kulak, beyin. Bütün plakları açıyor. Limsa. altı ay kullandıktan sonra tekrar doktora gittiğimde kadın çok sinirlendi. Bu adam da dedi dost dosyada silindir gözüküyor. Yani glokom. Ama burada ben bir şey göremiyorum. Dosyalarımı karıştırdınız dedi. Bağırdı çağırdı. Gitti orada sekreterlere kızdı falan. O bağırıp çağırdıkça ben güldüm. Niye gülüyorsun? Ben onu hallettim. Nasıl hallettin? Tedavi ettin. Nasıl tedavi ettin? İksir. O zamanki ismi iksirdi. Aa iyiymiş dedi. Bunun tedavisi yok ama nasıl iyileştin dedi. Enteresan dedi. O zaman gidebilirsin. Teşekkürler. Bye. Şimdi gencin birisi bana geldi. Doktora gitmiş. Makula dejenerasyonu. Yani retinada delik var. Retinada çökme var. Retinada incelme var. Doktor hiçbir şey yapamayız. üç dört ay sonra kör olacaksın demiş. Kendini körler okuluna git, kayıt ol, hazırla buna demiş. O adamın psikolojisi çökmüş. Buraya geldi. Öyle diyor doktor. Doktor söyleyebilir. Yani her doktor uzman değil. Tam tam teşekküllü. Allah kerim dedim. Yaban mersini V seti kullan. altı hafta bir bakalım. Gelişme oluyorsa devam edersin. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Bir şey diyemeyeceğim. Çünkü çok ağır vaka. altı hafta kullandıktan sonra doktora gitmiş. Doktoru demiş ki delik yok. Retinada delik yok. İncelme yok. Çökme yok. Doktor şaşırmış kalmış. Gidebilirsin. Geldi. Gidebilirsin dedi. Hiçbir şeyim yok. Yaban mersinin tabii yanında rezene var. Gözle ilgili çok güzel bir ürün ürettik. Tabii onu destekleyen göz otu var. Göz otu Türkiye'de pek bilinmiyor. Bunu da on çeşit bitkinin ekstraktını harmanlayarak güçlendirdik. Burada ne var? Yaban mersini dört yüz miligram ekstrakt. Yoğurt otu ekstraktı, alıç ekstraktı, zeytin yaprağı enfeksiyona karşı, nar kabuğu kansere karşı bile etkili. Nar kabuğu punikik asit içerir. Damarlar açar, plakları çözer, yağları eritir, tansiyona gelir. Ginkgo ekstraktı, zerdeçal ekstraktı vesaire içerir. Amerikalılar ne yapıyor? Ona bakalım. Burada blueberry denir. Bu vatandaşın bir tanesi üretmiş. Bakalım ne var içinde. Ekstraktını koymamış. Meyveyi öğütmüş koymuş. <laughs> Çok tuhaf. Meyveyi öğütüp koyabilirsin de toz kuruduktan sonra. Meyvenin birleşiminde antosiyanidinler vesaire vesaire zaten yüzde dört beş. Bunun etkisi nedir? Sıfır değil. Yüzde etkisi beştir bizim ürüne göre. Yüzde beştir. Bizim üretmiş olduğumuz yaban mersini etkisi yüz ise Amerikalı'nın üretmiş olduğu yüzde beştir. Çünkü ekstrakt değil. Çok tuhaf işler yapıyor Amerikalılar. Ha, neyse. Yapacak bir şey yok. Ama bazıları ne yapıyor? Ben Amerika'dan getirdim. Kaliteli. İçinde ne var bilmiyor. <laughs> Evet. Yakında haftaya üç yeni süperkritik. Yaban mersini cüce palmiye at kestanesiyle devam ediyoruz. Ama kozmetikte son iki ayda sürekli laboratuvar çalışması yapıyoruz. elliye yakın yeni ürün ürettik. Hijyen, kozmetik, parfüm, krem vesaire vesaire. Ankavita için hazırlık yapıyoruz. İnşallah çok yakında çok daha güçlü. Herkese iş imkanı, herkese para kazanma imkanı. Network marketingte Türkiye değil, bu sektörde nasıl ki Türkiye değil dünya şampiyonuyuz. Yani bizim üretmiş olduğumuz hiçbir Amerikalı, Avrupalı, Çinli üretmez. Maliyetine bak. Biz dört yüz miligram cüce palmiye ekstrak koyuyor, adam elli altmış miligram ekstrak koyuyor. Gerisi pirinç nişastası. Biz nasıl daha güçlendiririz diyoruz? Kremberiyle, at kestanesiyle vesaire vesaire, ayrık otuyla. Onlar nasıl para kazanır diye düşünüyor. Aradaki fark bu.